Merhaba, Onur ben. Bugün sizlere buji kablosu test yöntemlerinden direnç ölçümü nasıl yapılır onu göstereceğiz. Buji kabloların iletkenliğinde sıkıntı olduğunu, yani akımda kopukluk olduğunu düşünüyorsanız anlamanın en kolay yolu multimetre ile direnç ölçümüdür. Multimetreyi direnç yirmi K değerine getiriyoruz. Sonra yapmamız gereken çok basit. Kablonun iki tarafından multimetre problarını terminallere değdirmek. Kablonun iletkenliğini kablonun merkezinden geçen çekirdek kısmı yapar. Buji kablolarında en sık kullanılan çekirdek tipleri ve bir metrede olması gereken omaj aralığı soldaki tablodaki gibidir. Bizim bugün ölçeceğimiz kablolar indüktif çekirdekli silikon yalıtımlı buji kabloları. İlk kablomuzu ölçüyoruz. sıfır seksen değerini görüyoruz. İkinci kablomuzda bu değer bir altmış iki. İkinci kablomuz birinci kablomuz iki katı uzunluğunda ve aynı tip kablo. Yani kablo uzunluğunun direnci etkisini görüyorsunuz. İki katı uzunluk iki katı direnç değeri gösteriyor. Direnç değeri ölçümlerimizde kullanılan terminaller ve kapşonlar ekstra etki gösterebilir. Peki arızalı bir kabloyu nasıl anlarız? Videoda gördüğünüz üzere ne kadar çabalasak da düzgün bir direnç değeri alamıyoruz. Bu da kabloda kopukluk olduğunu gösteriyor. Bazen tam tersi aşırı bir direnç değeri de görebiliriz. O zaman tablodaki değerlerden fazla ise ya da aynı setteki kabloların ölçüleriyle orantısız ise arızalı olma ihtimali çok yüksektir. Şimdi sağlam bir buji kablosu ölçelim. İlk kablomuzu alıyoruz. Değer sıfır otuz sekiz. Ve gördüğünüz üzere ne kadar net, hiç oynamayan bir değer var. Sonra biraz daha kısa bir kablo alalım. Bunun değeri beklediğimiz gibi biraz daha az. sıfır otuz üç ve net oynamıyor. Gördüğünüz üzere eğer doğru çalışan ve pili dolu bir multimetreniz var ise buji kablonuz ölçülürken çıkan değerler sabit çıkacaktır. Kabloların değerleri birbirleriyle uzunluklarına bağlı olarak farklı çıkacaktır. Buji kablolarınızın direnç ölçümünü böyle yapabilirsiniz. Hoşça kalın.